Abi. Sonra. Hülya. Aslı nerede?
Odasında Ferhat Bey.
Çık bakayım sen dışarı.
Hemen Ferhat abi.
Yeğenimi de emir komuta zincirine aldım bakıyorum. Bravo.
Hadi hazırlan çıkıyoruz.
Nereye? Ben hiçbir yere gelmiyorum. Hiçbir yere çıkmaya niyetim yok. Hatta bugün odadan çıkmaya niyetim yok.
Hadi.
Nereye ya? Hoş söylesen de ne kadar gerçek ne kadar doğru onu da bilemeyeceğim ya neyse.
Beni bilirsin.
Neyse bakalım Ferhat Bey bize ne sürprizler hazırlamış. Böyle akşama kadar gidecek miyiz? Hı? Hiçbir açıklama yapmıyorsun, hiçbir şey söylemiyorsun. Nereye gidiyoruz?
Az kaldı.
Tamam da nereye gidiyoruz?
Aslı sus.
Ha nereye gidiyoruz diyorum Ferhat, söyler misin?
Tamam ben de sana sus diyorum.
Allah Allah ya. Sen öyle kafana estiği gibi artık beni istediğin yere götüremezsin. Bundan sonra sen istiyorsun diye de susmayacağım ayrıca.
Öyle geçenlerde geldim işte yine buraya. Böyle. Tam buraya kadar geldim. Denizi seyrettim. Suya baktım işte. Zaten ya ateş ya da su. Gerçekleri anlatıyor aklıma. Eğer hayatta bir son varsa bence burası orası gibi. Ya da bir başlangıç işte ne bileyim. Sonra bizi düşündüm işte. İkimizi yani.
Ferhat.
Sadece dinle. Lütfen.
Lütfen.
Aynen. Lütfen yani. Lütfen işte harbi lütfen yani.
Ben kadere inanıyorum biliyor musun Aslı? Kaderin bir yol çizdiğine. O yolun keskinliğine. Hep böyle geldim böyle giderim dedim yani ben. Benim için sıkıntı yok dedim, fark etmez dedim. İçime attım her şeyi yani. Ferhat Aslan olarak benim hayatta zaten beyaza yerim yoktu. Öyle işte. Sonra sen. Ta ki sen girene kadar hayatıma. Aynen. Ama kabullenemedim ben bir şeyi. Bir türlü kabullenemedim yani. İyi olabileceğimi, mutlu olabileceğimi, bana hissettirdiklerini. Kabullenemedim bir türlü. Olmaz ya, yani öyle iş mi olur dedim. Hep kendi kendime. Ne ayak dedim. Bu kadar güzelini, iyisini, bu kadar vicdanlısını hak etmiyorsun sen Ferhat Aslan dedim. Ama sen inatla, yani o keçi gibi inadınla işte benim iyi olabileceğimi, mutlu olabileceğimi gösterdin. İnatla yaptın bunu. Yorulmadan. Hiç vazgeçmedin. Hep bunları yüzüme vurdun sen benim. İyi vurdun ama. Harbiden sıkı vurdun yani. Erkek gibi vurdun hem de. Yaralarıma dokundun. Acıdı acıdı. Sadece varlığınla yaptın Aslı sen bunu. Harbi helal olsun kız sana. Harbi söylüyorum yani. Sonra işte bizimki ufaklık yani. Çok seviyorum onu ben biliyor musun? Belki gösteremiyorum ama seviyorum yani. Öyle sağdan o da bir kroşe çaktı tabii tam yüzümün ortasına benim.
Yani gel burası bizim için bir milat olsun be Aslı. Yeni bir başlangıç olsun yani. Yeniden başlayalım Aslı. Kimse olmadan, başkaları olmadan, saygısızlık olmadan, yalan olmadan, dolan olmadan. Sadece gerçek olarak, biz olarak.
Ferhat,
Bu da yok. Bu da olmasın. Harbiden olmasın yani. Sana delikanlı sözü. Sadece biz. Var mısın?
soru mu bu? Olmaz mıyım?
Söz. Her şey temiz olacak. Söz.
<laughs> Çok şükür.
Kimse olmasın.
Tamam.
Başkaları olmadan.
Tamam.
Oh be. Rahatladım biliyor musun yani? Harbiden rahatladım böyle atınca onu. İyi oldu yani böyle. Konuşabildim de yani ben biraz.
Oldu mu?
Oldu yani. Gidelim mi?
Hadi.
Aslı?
Gülsüm, nasılsın? Nasıl oldun ha?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben. İyiyim. Allah'ım bu canavar uyumuyor mu ya? Hiç uyumaz mısın sen? Hı?
Aslı?
Ha?
Ne oldu?
Ne oldu?
Bir şey olmuş. Olmuş, olmuş. Ne olmuş?
Allah Allah. Gel. Ne var yani halimde?
Teyze çok merak ettik. Anlatsana ne oldu?
Oldu. Güzel bir şey oldu. Üf, biz Ferhat'la yeniden başlamaya karar verdik.
Oh!
Ve buradan tamamen uzakta, bu evden kendimize baş başa yeni bir hayat kurmaya karar verdik.
Ya harikasınız. Harika bir haber bu.
Oh!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.